Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günle beraberiz ve bugün Beyblade kutu açılımı yapacağız. Değil mi? Bu arada yanımda Ufuk var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ufuk sen hemen şunu şöyle tutuver.
Evet arkadaşlar, bugün çok heyecanlıyız. Yeni Beyblade'imiz var.
Evet, burada bu arada arkadaşlar şu Beyblade'ler eskiden vardı.
Hadi açalım bakalım. Evet. Eskiden Beyblade kanalı çekmiş miydin aslında?
Çekmiştim. Beyblade videosu. Kanal değil.
Videosu çekmiş miydin?
Arkadaşlar hemen kapıştıralım bunları da.
Evet.
Yani.
Birini sen, birini ben mi yapacağız?
Sen kameramansın, nasıl çekmeyi planlıyorsun? Oo arkadaşlar Pegasus yani win alıyor. Ben buna Pegasus diyorum. Pegasus'a çok benziyor. Üstüne bir daha fırlatsam bir daha alır bence. Ne dersin? Bakın bir daha fırlattım.
Evet arkadaşlar, gösteriyorum size ben kameradan. Baksanıza şuna. Bir yakından göstereyim bakın.
Arka.
Evet Asrın, peki bir şey soracağım. Yeni Beyblade'imizi ne zaman açacağız?
Bu turdan sonra açalım Ufukcuğum.
Olur. Bu turda.
Bu turu kim yenecek acaba?
Hatta bence bu turu yapalım, sonra açtıktan sonra bunu da kapıştıralım.
Evet, bunlar hepsini kapıştıracağız arkadaşlar.
Bir değil mi?
Pegasus yeniliyor mu yoksa? Allah Allah.
Hayır. Yenilmiyormuş.
Ve yenildi arkadaşlar. Tut sen şöyle Ufukcuğum.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Pegasus'u ve diğersini eskilerin hepsini mi bununla kapıştıracağız Asrın? Yani iki Beyblade'de kapışacak bununla.
Evet.
Ama bence bu kazanır.
Bence de.
İstersen bunu kamerayı bir yere yaslayalım. İkimiz de tutmak zorunda kalmayalım.
Evet, daha değil ama. Oh, of. Hemen lastiği çıkaralım arkadaşlar.
Biraz ben bunu bir yere kamera bir yere yaslayayım mı?
Bilmiyorum ki.
Ya bence yaslayayım.
Bence de.
Hem tutmak zorunda kalmayız.
Arkadaşlar fırlatıcı şöyle bir şey.
Arkadaşlar ayarlamaya çalışıyorum. Bize bir alet lazım.
Arkadaşlar fırlatıcı şöyle bir şey yani.
Sen bir tutar mısın bunu?
Bir dakika. Fırlatıcı şöyle bir şey.
Güzel bence gayet.
Tutar mısın? Sen şimdi video çek, ben yaslayabileceğimiz bir şey getir. Oradan bir tane araba alabilir miyim?
Arkadaşlar biz hemen yaslayıp geliyoruz. Arkadaşlar şu an Beyblade'imizi görüyorsunuz.
Evet.
Twisted Tempo.
Ne güzel. Evet, ismi bu. Arkadaşlar, Beyblade çok güzel. Sormayın bir ya.
Aynen.
İnanılmaz güzel.
Arkadaşlar dışı metali geçirmiyor. İlk bunları atıyorum. Bir deneyelim. Aha çıktı biri dışarı. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Pegasus dışarı çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen diğer Beyblade'i de fırlatıyorum.
Bakalım hepsi tek deme. Takım yok.
Evet arkadaşlar takım yok.
Hepsi tek. Hepsi tek savaşacaklar.
Evet arkadaşlar hepsi. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar özür dileriz. Yemek yedik de hemen şöyle.
Evet. Yemeğimiz çıktı arkadaşlar. Çok özür dileriz sizden.
Evet anne.
Ne olur bizim kanalımızı izlemeye devam edin.
Evet.
Affedin bizi.
Fırlattık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, savaşımız başlıyor şimdi. Bence ilk önce bu ikisi savaşsın.
Takıyoruz. Evet arkadaşlar kazanan şu gördüğünüz Beyblade de kapışacak.
Evet.
Onun adı Samurai Pegasus arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu ikili maçta Samuray'la kimin savaşacağı, kimin kapışacağını belirleyeceğiz. Bu savaşı kazanan Samuray Pegasus'la kapışacak.
Arkadaşlar baksanıza bunun iki katı ama yine de şu Beyblade yeniyor.
Evet.
Bakın şöyle. İki katı neredeyse. Değirmiyorum.
Çarpıyordu yalnız.
Evet arkadaşlar merak etmeyin değirmiyorum. Arkadaşlar bu arada ben de kameradan izliyorum bu arada. Yani şuradan değil. Oo!
Ve
<laughs> Oh!
şu anda gördüğünüz yendi.
Arkadaşlar şu anda kim yendi acaba? Ve kazanan acaba kim ki? Kazanan Fenglion. Tamam.
Evet, şimdi Fengilion.
Artık arkadaşlar bu Samurai Pegasus oldu.
Arkadaşlar şimdi Fengilion Samuray Pegasus'la savaşacak.
VS Samurai Pegasus. 3, 2, 1.
Kapışacak. Evet, şimdi Samuray'ı atıyoruz.
Evet Samurai arkadaşlar Samurai küçük olduğu için.
Samuray kazanır. Bence.
Yani biz de taraf tutmuyoruz.
Bence Samuray kazanacak ama.
Ama bence de.
Aynen, çok güçlü.
Ama arkadaşlar samuray küçücük.
Evet ama yine de yener bence.
O. Bir tane vursa uçuyor. Ama her tarafı demir, işlemiyor hiçbir saldırı.
Aynen.
Oha. Arkadaşlar hiçbir saldırı işlemiyor. Ortayı kapmak istiyor Samuray Pegasus ama vermiyor Feng Lion. Samuray. Oo, yavaşladı gibi biraz Feng Lion.
Hadi Pegasus.
Oh.
Hadi Pegasus.
Oh, yavaşladılar biraz.
Hadi Pegasus. Biz buna normal Pegasus diyebilir miyiz?
İkisi de. Evet.
Hadi Pegasus.
Oh.
Başarabilirsin.
Oh.
Arkadaşlar minik olanın adı normalde Samuray Pegasus ama biz sadece Pegasus diyor.
Samuray. Kim yenecek?
Hadi Pegasus.
Çok çekişmeli bir maç.
Yapabilirsin Pegasus. Ben Pegasus'tan yanayım.
Ben de.
Hadi.
Kim yendi?
Hadi Pegasus.
Kazanan Pegasus.
Evet.
Arkadaşlar kazanan Pegasus.
Bu. Evet, Pegasus buydu.
Yes.
Çok mutluyuz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hepsini kapıştıracağız.
Evet. Herkes tek ama.
Evet.
Ama kesin bu yenilecek.
Yani.
Ama bu kesin bu yenilecek. Bu sarı, bu da yenilecek ama Pegasus yenilmeyecek.
Oo, bu sağdan çıktı.
Evet ve kaç bir puan eksilttik ondan.
Yok arkadaşlar bir daha atıyoruz.
<laughs>
Onlar dönmeye devam etsin, biz de bunu atalım.
Hadi.
Oh.
Evet. Hadi aç şimdi şunu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu atacağız.
Evet. Pegasus'u açıyoruz şimdi arkadaşlar. Pegasus en güçlüsü olduğu için onu en son. Hayır.
Oo, çıktı.
Ah, yenildi bile bu.
Bu defa arkadaşlar Feng Lion kazanıyor.
Evet.
Hemen bir daha fırlatıyoruz.
Ama Fake New York kesin bu turda kaybedecek. Değil mi?
Evet. Oo!
Fake New York bir tane puan yendi ama şimdi yeni düşmanı geliyor.
Evet.
Yeni düşmanı Pegasus. Hem de normal olanı değil. Hadi Pegasus. Yapabilirsin Pegasus. Düşman da desin.
Arkadaşlar bu arada maçlar çok çekişmeli. Hadi Pegasus.
Evet, hadi Pegasus, sen bize aitsin. Düşmanını yen. Ho, düşman diyor şimdi arkadaşlar. Düşmanımızı şu Beyblade'in düşman bu Beyblade'in sahibi konuşuyor. Ho ho ho. Sizinkisi minicik şey. Benimkisi sizin Pegasus, sizin minicik Pegasus benimkisi yenemez.
Demek öyle ha.
Öyle bir de sanma.
O zaman şimdi
Özel güç kullanıyoruz bence.
evet. Oo, çok yavaşladı ikisi de. Kim kazanacak?
Oh, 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 oh.
Hadi Yiğit amca.
Hayır Pegasus. Hayır, hayır.
Yeah!
Oh.
Pegasus kazandı. Ne? Bu sayılmıyor. Sayılmıyor.
Arkadaşlar şurada hala dönmeye devam ediyor.
Sayılmaz. Sayılmaz. Hile bu sayılmaz.
Hile falan değil.
Sayılmaz.
Hile falan değil.
Sayılmaz.
Arkadaşlar hala dönüyor ya.
Sayılır. Bal gibi de sayılır.
Baksanıza hala dönüyor. Ve durdu. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ufuk'la beraber bugün Beyblade videosu çektik. Yani kutu açılımı. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.